Beyler ben okuyamadım. Ben bizim marşı okuyayım artık bilin yani. Artık bilin.
Ben dinliyorum.
Marş mı var ya?
Marş değil ya, söz işte söz.
Tamam. Gece çöker ve şimdi benim nöbetim başlar. Bu ölümüme kadar sona ermeyecek. Hiçbir kasabaya katılmayacak ve hiçbir savaştan kaçmayacağım. Hiçbir düşmanı yaşatmayacak ve merhamet etmeyeceğim. Lord'a selam durun. Lord'a sevgi duyun. Bu ulusta yaşayacak ve öleceğim. Ben karanlıktaki baltayım. Ben lordumu bekleyen gözcüyüm. Ben soğuğa karşı yanan ateşim. Şafağı getiren ışığım. Uyuyanları uyandıran narayım. Bu ölümüme kadar sona ermeyecek. Hiçbir ulusa boyun eğmeyecek, korkmayacağım. Bu ulusta yaşayacak ve öleceğim. Ben karanlıktaki baltayım. Ben lordumu bekleyen gözcüyüm. Ben soğuğa karşı yanan ateşim. Şafağı getiren ışığım. Uyuyanları uyandıran narayım. Krallıktakileri koruyan kalkanım. Bu gece ve gelen tüm gecelerde onurumu lorduma ve Reybels'e alıyorum.
Doğru. Bizimkiler niye demir sette geziyor?
Şey yapın, herkes güçlü setlerini giysin.
Bir sessizleştin.
Bir şey oldu.
Ne oldu? Bir sessizlik hakim. Sikelim mi Doruk? Öldürdüm öldürelim. Sikte sikelim.
Şimdi hocam. Dört çok. Dört çok diyorsun.
Dört çok mu?
Diyorsun.
İki de yeter, ben giderim yani, hiç sorun.
Bekle. Adamlar
Ben buradayım amına koyayım, ben buradayım amına koyayım.
Kurucu geldi lan. Yok, yayıncıymış.
Kurucu mu geldi?
Oo.
Kaçacak muhtemelen. Oğlum ne olur sikelim.
Zekeriya'nın işler güzelmiş.
Ne olur sikelim.
Sikemiyoruz. Burada sikemiyoruz zaten abi.
Burada niye sikemiyoruz? Aha.
Ne?
İzlesin biriniz iyi o internette.
Adam çıktı. Adam gitti.
Kısacası yün tedarikçimizi tehdit edenleri tehdit ediyoruz. Dream neredeler? Çok az kaldı, gördüm. Dream gördüm. Lan bunların seti yok ki. Hani elmastı?
İşte ben ne diyorum? O ama bak elmas gözüküyor.
Çünkü bu daha güçlü. Dream bu daha güçlü. Elmastan daha güçlü bu.
Alırız. Busla beni, busla beni.
Buslayamam seni.
Hayır. Kaçmasın o. O bak o kaçmasın.
Kaçmıyor, kaçmayacak. O kaçmayacak. <laughs> O kaçmayacak Dream. Dream o kaçmayacak. Dream busla beni, Dream busla beni, Dream busla beni. Helal.
Doruk sıç adamın ağzına.
Hadi.
Hadi. Helalsin. Evet.
Yes.
Yes sir.
Kılıcını atar mısın bir?
Ananı sikeyim Dream. Obsidian zırhımız oldu.
Kılıcını bir atar mısın kılıcını?
Lan keskin 2-2. Zekeriya oyundan çıktı.
Bana ne? Kolaydı. Buyurun. Oğlum adam da güç 5 var tek atar. Bunlar bizden vergi mi istiyor? Oğlum baltayı alacağım kafasına vuracağım şimdi. Bunlar da C haberin olsun.
Kısacası teklifimizi kabul etmediler ve anlaşmaya varamadık. Dream gel gidiyoruz. Anlaşmaya varamadık. Gel.
Bak kabul etse zaten orada ederdi oğlum. Aklını çalıştır birazcık. <laughs> Yani umarım kötü bir şey yapmaz da.
Zekeriya'yı çekecekmiş gibi hissediyorum ben.
Ya çekse iyi oğlum. 1v1'de. Tamam.
Dream gel şuraya. Dream!
Yok. Ne oldu Doruk?
Gel şuraya gel. Yanıma gel.
Bak ben şu arkadaki maviliyle iyi dostluk kurdum bu arada haberin olsun. E biz amelelik yapacağız onlar ne yapacak?
Para ödeyeceklermiş. İleride eğer ki bir ihtiyacımız olursa da
Bak Doruk, eğer savaş çıkarırlarsa şu büyüsüz zırhlı olan var ya onu çok rahat alırız. Ama bak şu sıkıntılı önümüzdeki.
bizden obsidyen istediler ve bu sayede ateşkes antlaşmasını imzalayacaklarına söz verdiler.
Şu an kendimi çok
Bir saniye
Arda nerede?
zor tutuyorum.
Ecrin'e yazıyorum bekleyin.
Ha. Ama onu bekleriz canım, ona bir şey demiyorsun.
Gel Doruk abi <laughs> biz bir onlara merhaba çakalım. Hayırdır birader.
Hayırdır birader yazıyor. Sen hayırdır.
Hayırın yolu bayırdır yazsana.
Hayırına bayır kardeş. Bekleriz.
Hayırdır hayırdır.
İcabında.
Amına
Azıcık diyorum
Eee vur lan.
koyayım bizden bu ne diyor?
Oha bunun kılıcı güçlü bir şeye benziyor
Sen
Ne diyor?
lan Doruk.
ne diyorsun? Neredesin Dream?
Bak çekil git fena
Aa bu öyle diyor.
Ya ben şu obsidyenleri bir giyeyim de şunların ben bir...
Dream elmas daha güçlü değil mi?
Hayır obsidyen daha güçlü.
Hayır. Amına koyayım. Daha öncesinde bize şekil yapan Almanlara gidip bir selam vermiştik sadece. Ancak aramız daha da kötüleşti.
Nerede şu an Doruk?
Ağacın altında pusuyor biraz.
Önümüzde devam et, devam et. Dümdüz devam et.
Ağacın altında shift basıyor muhtemelen.
Dümdüz devam.
Önünüzdeki tek bir tane ağaç var. Denizin direkt yanında. Tek bir tane ağaç var. Onun hemen altında.
Oğlum böyle bir ağaç yok lan.
Evet şu an orada. Evet kocaman ağacın orada pusuyor. Ben görüyorum ama ilerliyor.
Soluna doğru gidiyor. Sola doğru gidiyor. Sola doğru gidiyor.
Sol yap Dream, sol yap.
Böyle.
Yüzleşmek üzeresiniz.
Önüne kırıyoruz şu an.
Düzleyin, düzleyin.
Evet görüşeceğiz görüşeceğiz ha.
Hayır, geçeceksiniz. Geçeceksiniz sağınızda.
Dream burada burada burada, Dream burada.
Fırınlar var. Fırınlar, sandıklar var.
Gördüm.
Dream, Dream. Yanlış gidiyor.
Aha.
Ha?
Dream burada lan.
Oğlum adam obsidyen. Sıçar o bizim
Sikin, sikin
Hı.
ağzımıza.
belasını sikin. Sikin belasını.
Gel gel. Gel otizmle.
Oğlum oyuncu ile çatışmaya girdin, lütfen oyundan çıkış yapmayın, aksi takdirde
Tamam.
Oğlum gel.
cezalandırılacaksın.
Git git, saldır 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 can saldır.
Gel lan. Gel gel. Can saldır arkadan. Sıç oğlum ağzına.
Sikin onu.
Hadi oğlum.
Allahsız köpek.
Can alırız biz bunu. Bu çok kolay. Zaten bak çok yavaş koşuyor bu.
Evet.
Dream vur Dream, kafasına vur Dream.
Canı yok.
Bir buçuk
Can bulsa
Dream vur Dream.
kalp, bir buçuk kalp, bir buçuk kalp, bir buçuk kalp.
beni, bulsa beni, bulsa.
Hadi. Yarım kalp.
Yes!
Helalsiniz oğlum. İngiltere'ye çıkmaya çalışan Almanları kişi avantajı sayesinde def ettik.
5 saniyede çarparsa bütün zırhlarım senin. 1, 2, 3, 4, 5. Ha yarrağım ye. Ananı sikim parlıyor ama çarpar o bana.
İngiltere çıkartmasından sonra Almanlara ait olan bir tarlayı yaktık ve yağmaladık.
Ya adamları bulamıyoruz ki.
Daha savaş var.
Aa, kaça kaça adamlar dünyanın öbür ucuna gittiler.
Yayınım açıksa izleyebilirsin.
Dream'le şey Dream kabul et Dream. Ya Doruk kabul et, Doruk kabul et.
Yok yok, ben kasıyorum da.
Doruk kabul et lan.
Lan niye oğlum?
Kabul ettim.
Abi karşılaştınız zaten mal.
Önümüzdeler.
Anana harbi önümüzden lan.
Neredeler amına koyayım?
Alp abiyi de çağırın.
Abi gel abi, TP at.
Dream kabul ettin. Kabul ettin, geldim.
Aha. Aha.
Ananı sikeyim, geldim.
Oradalar.
Hadi.
Kabul edin, kabul edin biriniz.
Ah vurdum.
Hadi.
Hadi.
Helal olsun.
Sik.
Hadi.
Belasını.
Hadi vur vur vur.
Abi biriniz kabul edin.
Doruk bot koy. Doruk Doruk Doruk.
Kabul edin biriniz artık.
Doruk botu koy Doruk.
Abi şu an
Koydum, gelin.
Bekle bekle bekle.
imkansız.
Koş koş.
Onlar da bot koydu. Okla okla okla.
Oklayacağım zaten, koş.
Can kabul et. Biriniz kabul edin artık.
Can kabul et Can.
Üçünüze de gönderdim amına koyayım ya.
Dream yayla Dream Dream okula Dream.
Göremiyorum ki kafamdan.
<laughs>
Geldim. Neredeler? Hangi yoldalar?
Abi denizdeler denizdeler gidiyorlar. Ne oluyor beyler?
Amına.
Doruk kafanı sikeyim Doruk.
Ananın amı oluyor.
<laughs> Şimdi şöyle yapsam olur mu?
Ha daha iyi dur.
Keşke görünmezlik isteydik ya. Aptalız biz.
Aha siktim belanı çocuk.
Hadi.
Neredeler la bunlar?
Koş koş koş.
Açık denize gittiler abi.
Koş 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 koş.
Doruk dur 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 salak.
Dream koş. Dream koş.
Abi devam et, bu taraftalar.
Dur şu haritayı bir açacağım ben. Sikeceğim ya. Amına kodumun haritasını sikmiş atmışlar.
Dümdüz devam et abi, önümüzdeler zaten. Az fark var arada.
Dream koş. Dream koş. Dream. Ben niye yavaşladım?
Gel lan buraya.
Aptal. Hızlı iksiri içsenize.
Taşak.
Dream hız atsaydın keşke bana ya. Dream götünde, Dream götünde.
Oğlum yardım edin lan.
<laughs> Aptal daha gelemedik ki.
Daha biz geleceğiz de.
İçeri oynuyorum lan.
Abi dümdüz koş abi, hiçbir yere gitmene gerek yok abi, dümdüz koş.
Tamam. Dümdüz koşuyorum. Başka bir sik yapmıyorum zaten.
Doruk.
Çok az.
Sikeceğiz onları hadi.
Ben de 5-6 saattir düz koşuyorum ama.
Dur dur. Hızlı iksiri.
İşte bakalım inşallah.
Biri gitti, biri gitti, biri gitti.
Doruk helal.
Aha.
Aldın mı eşyalarını?
Aldım. Hiçbir şeyleri yokmuş zaten.
Dur hız iksiri nerede?
Aa, siz bize gelirseniz. Ha geliyorum baba, bekle.
Doruk.
Ne yazıyor?
Flash gibi koşuyorum amına koyayım dur.
Amına ke geliyorum, bekleyin.
Abi ölecekler sanki biz gidene kadar ama neyse.
Bence de öyle yani.
Neredesin Doruk?
Amına koyayım. Dream kaybedeceğim adamı neredeyse.
Kovalıyor mu? Ha gördüm gördüm gördüm.
Bak şimdi mesela bu sefer adamlar da haberi vardı ama neden bu saldırmıyor bilmiyorum. Gerçi benim üstümdeki setten korkmuş olabilir.
Can hızlanmayı buldum baba, ben sudan gidiyorum. Amına koyarım o karanın.
Doruk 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 dur dur flash gibiyim amına koyayım dur.
<laughs>
Beni geç Dream.
Abi sudan neyle gidiyorsun peki? Kayığın mı var?
Kayık buldum ha, kayık buldum, kayıkla gidiyorum şu an.
Abi beni de al, arka önündeyim.
<laughs> Kenarda kayık bırak. Oğlum sen gelene kadar adamları kaybederim ben. Gel, çok hızlı gel.
Aa gördüm gördüm salağı Doruk.
Tamam geliyorum pozisyonda.
Çok hızlı gel bak, beni haritada
Ama
Evet abi geldim
görüyorsun.
tekneye binecek galiba.
geldim abi, geldim abi. Abi geldim.
Çok hızlı şu hadi.
Teknesi var mı bilmiyorum. Göremiyorum şu anda.
Hadi. Hadi hadi hadi.
Adam önümde.
Amını sikeceğiz onların hadi.
Hadi ya, hadi ya, hadi ya.
Hadi Can hadi.
Geldim abi, geldim abi.
Hadi Can.
Abi amına koyayım abi.
Hadi, hadi.
Hadi Doruk.
Abi sana bir şey söyleyeyim mi? Sen ilerle bence bir. Ben çünkü senin önündeyim yine.
Hadi amına koyayım yetişemiyorum.
Tamam.
Atlayacak o pezevenk.
Suda kaldı.
Oğlum ben basayım
Hadi vur artık.
Ulan mal mısın?
mı? Can ben basıyorum bak adamlara.
Ölecek var. Bas bas.
Hadi Doruk.
Direkt adamlara basıyorum ben. Ama bana geliyorlar. Bana geliyorlar. Benim bu tarafa geliyorlar.
Doruk teknen yok mu?
Benim bu tarafa geliyorlar.
Var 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 var.
Doruk tekne koy.
Açılıyor, deniz açılıyor, deniz açılıyor,
Ya bin.
Koş Doruk.
deniz açılıyor, deniz açılıyor.
Doruk koş.
İlerleyemiyorum. Vur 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 sık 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 sık. Dream sık.
Nasıl sıkayım? Adamın yanına götür beni yeter. Aa siktim böyle.
<laughs> Tamam, önlerini ben kesiyorum. Önlerini ben kesiyorum.
Oh yes.
Bol.
Lan boğulmak mı?
Sikerler.
İtalyanların Dream'i madende sıkıştırmayı denemesi sonucunda İtalyanlardan intikam aldık.
Can bir şuraya çıksana. Ha?
Ya koşsana öyle.
Lan Can. <laughs>
Bir şey soracağım. Bizdeki pantolondan daha küçük değil mi bu?
Yok, normal boyutunda da abi çok garip duruyor. Üstü yok ya.
Evet, çok garip duruyor.
Nereden yap şimdi.
Beyler beyler, şu an tam altımdalar ve 28 saniyem kaldı.
Aga sen şeyin arkasına geç. Atın arkasına geç. Üçüncü şahıs kamera bakışıyla bak, anladın mı?
Anladım.
Ben mi?
Üçüncü şahıs kamera bakışına. Yok yok, şey diyorum.
Ses verdim yanlışlıkla ama duymadılar galiba enayiler.
Yapabiliyorsun değil mi? F5.
Aha.
Ne oldu? Yok sen demiyorum abi. Hain var içinizde ya. Onları yakalamaya çalışıyorum.
Bir tane araba almış.
Ha.
Merso.
Biliyorum, o diyordu. Bir tane Mercedes görmüş. Bunu almak istiyorum diyordu. Jeep mi? Ha. Aga ne oldu?
Kardeşim helikopter.
Haritadan gördüler kesin.
Papa.
Ananı sikeyim.
Of.
Aa, çok yakındı.
Abi.
Görünmezlik bittiği gibi gittiler.
Aga ben zaten diyorum sana.
Ah.
Bak ben zaten sana diyorum. Bak ben orada saklanıyordum. Beni gördü Dream. Hemen aşağı indi kaçtı. Ben bakın ben Dream'im tamam mı? Ben şuraya falan gelince bana böyle gelin tamam mı? Bana doğru gelin böyle.
Tamam.
<laughs> Aynen böyle oldu.
Dream'in ikinci kez ihanet etmesinden korktuğum için onu yaklaşık 1,5 saat kadar izledim. Etrafta çok dolandığı için şüphelerimi arttırdı. En sonunda da Can ile Dream'i kendilerine özel ama ulusumuza bağlı farklı bir kasaba kurmaya gönderdik.